Böcek bile yaşamaz. Ecdadımız geçmişle geçmişteki e, proje mesela bir e, kokudan dolayı karıyla kavga etmiştik evde.
Öyle mi?
Hı.
Şurası şu anda en ilginç yer burası şu anda. Sana söyleyeyim.
Asırlık eczanedeyiz. Eczanemizde neler var? Eczane deyince akla ilaç gelir. Ee, bizde de o var. Ama bizimkisi çok değişik. yüz elli yıl, yüz seksen yıl önce üretilmiş ilaçlar var. Ben de meraktır. Bir ara mesleğimdi. otuz iki yıl havan karıştırıcılığım var benim. Eczanede emeğim var. İnsanlara şifa dağıttık. Nasıl dağıttık? Ee, bizim zamanımızda elli yıl önce laboratuvara girdik mi günde kırk elli tane yapma ilaç, halk arasında yapma ilaç denir, majistral formülleri yapardık. Hasta doktora gider, doktor e, hastalığına göre reçetesini yazar. Ama yazdığı reçetede formüller vardır. Şu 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 ilaçları karıştırıp e, otuza böleceksin, yirmi bire böleceksin, neyse e, yirmi bir tane güllaç yapacaksın veya toz yapacaksın. Veyahut da öksürük şurubu, iştah şurubu, kan şurubu, efendim, göz, kulak, burun damlaları, buğular, merhemler, efendim, bol, supozituvarlar, fitiller, ovüller. Aklınıza ne geliyor ise, güzellik kremleri, losyonlar dahi hazırda pek bulunmaz. Eczanede biz kendimiz üretirdik bunları. Eski serumlar, yetmiş seksen sene, yüz sene önce kullanılan serum yazar.
Üstünde yazıyor mu?
Evden bir fincan çay bardağı falan alırdı evin hanımı, kremi bittiyse biz onun içerisine doldurur. Şimdiki gibi böyle lüks ambalajlı kutular falan yoktu. Toplasan yetmiş seksen tane müstahzar vardı. Onlar da acil olan mühim hastalıkların ilaçlarıydı. Diğerlerini hep kendimiz yapardık eczanede. Bu gördüğünüz terazi insan tartan terazi. Eskiden her eczanede bu bulunur idi. Vatandaş gelir, tartılır, kilosunu öğrenir. Ayarını tam yapmak lazım. Hala e, kullanılır halde insanlar tartılabiliyor. yüz kırk sekiz yüz elli yıllık terazi. Şimdilerde artık her şey değişti. Raftan alıp veriyor reçeteyi. Hatta reçete bile yazılmıyor. İşte bilgisayarla işler, işler çığırından çıktı. Bu işleri biz kendim emek çektiğim için bir ara ilaç fabrikasının, bir ilaç fabrikasının bölge müdürlüğüne kadar yükseldik tıbbi mümessillikten.
on dört on beş vilayete her ay gidiyordum. Gittiğim vilayetteki e, bulunan arkadaşlarıma demiyordum ki burada ne yer ne içeriz, nereyi gezeriz. Hayır, tek şey söylüyordum. En son kapanan eczane nerede? Onun mirasçıları kimler? Adresleri nerede? Onları arıyordum. Kapanan eczaneden mutlaka bir şeyler e, alan kişi eski bunlar diye almamıştır. Onları buluyordum. Böyle böyle elli iki yılda topladığım bine yakın müstahsar, kimyasal, bitkisel e, müstahsarlar var. Kimyasalı var, bitkiseli var. E, bunları topladım. Ne işe yarıyor bu diyebilirsiniz. Bunların tedavi değeri kalktı. Yüzyıllık ilaçta ne tedavi edecek? Hayır. Onlar hepsi kavanozları orijinal. Ben o meslekte otuz iki yılımı vermişim. Yeni yetişen nesle, eczacı kardeşlerime e, bunların o zamanın formüllerini falan da ortaya döküyoruz. O formüle göre ilaç yapıyoruz. Benim oğlum eczacı, eşi doktor. Onlar geliyorlar. Onların arkadaşlarıyla birlikte burada havanla ilaç dövüyoruz, ilaç yapıyoruz. Onlar öğreniyor, ben onlarla birlikte geçmişi yaşıyorum. Bu işe yarıyor.
Serum. Tuzlu su, şekerli su. Zehirli ishalde çocuklara e, cilt altından verilirdi.
Eczanemizde e, tıbbi yayınlarda çok ağırlık. Dolu, rafların altı bine yakın literatür, kitap, broşür, her şey var. Çökmek üzere e, raflar. E, bunlar işte e, zaman zaman bizim oğlan geliyor, e, nedir kızımız geliyor arkadaşlarıyla, onları açıyorlar, okuyorlar. Şu şöyleymiş, bu böyleymiş. Bana soruyorlar, şunu nasıl yapıyordun, e, bu nasıl oluyordu? Hadi yapalım diyoruz, geliyoruz. Bu koku, şu anda hissettiğiniz koku gerçekten beni cezbeden bir kokudur. Bu kokunun içerisinde yarı ömrümüz geçmiş.